Merhaba arkadaşlar, ben Babakaro, tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten Osiris Ligi başladı. Bu elemeler artık Top otuz ikide birkaç tane krallık girdi. Yani gerçekten bu çok önemlidir ve bu Top otuz ikiye girmek e, neredeyse bir onurdur. Yani bütün krallıklar için her ne kadar da zayıf kalırsınız ya herhangi bir şey, ama Top otuz ikiye girmek her o kadar kolay değildir ve gerçekten büyük bir organizasyon gerekiyor. Ee, bu konuda şaşırtıcı bir şey desem, yani üç bin beş yüz elli yedi krallığı bir Türk krallığı olarak e, Top otuz ikiye girdi. Yani bilmiyorum kaç kişi Türk olduğunu. Tabii ki e, üç bin beş yüz elli yedinin krallığı bizimle beraberdir ve şu an tabii ki ben bir birçok soruyu merak ediyorum ve e, arkadaşımızdan sorarız. Tabii ki kendisiyle bizimle beraber. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kusura bakmayın, tekrardan rahatsız ediyorum. <laughs> Ben baya böyle.
Estağ- Estağfurullah, ne demek?
Ee, hocam şimdi birkaç tane sorumuz var. İlk sorumuzda hep böyle başlıyorum ben. Ee, tabii ki gerçek isminiz söylemek isterseniz, ha, ne iş yapıyorsunuz bu krallıkta? Nasıl başladınız? Bir küçük bir detay anlatır mısınız üç bin beş yüz elli yedinin hakkında?
Şöyle, öncelikle ismimi söyleyeyim. İsmim Tahir. Ee, iki arkadaş olarak hani rastgele bir göçle üç bin beş yüz elli yediye geldik. Ee, orada güzel bir arkadaşlık ortamı vardı. Birkaç tane Türk arkadaş vardı. Bir tane de arkadaşımız vardı, Eclipse diye. Yani Nick'i o şekilde. O bize güvendi. Bir arkadaş ortamı oluştu. Samimi bir ortam oluştu. Biz bu K V K ikiye geçişe göç hani sınırlandırılmıştı ya.
Doğrudur.
Son defa geriye son defa geriye göç etmiştik ve gerçekten elli yedideki herkese teşekkür ederim. Hepsi çok iyi ve naif kalpli insanlar. Bizi bir şekilde aralarına kabul ettiler iki Türk olarak. Ee, böyle başladı hikayemiz. Sonra işte samimi ortamdan dolayı güven meselesi, Discord üzerinden konuşmalar falan. Bu şekilde değişimli krallık olarak bir gün Türkler tutuyor, bir gün başka yabancılar tutuyor, Vietnamlı arkadaşlar tutuyor. Bu şekilde yani başarımızın sırrı tamamen güven üstüne kurulu.
Ee, e, peki kaç yaşındasınız?
Ben otuz iki yaşındayım. Ee, harita teknikeriyim meslek olarak.
otuz iki. Hmm, çok güzel. Peki üç bin beş yüz elli yedinin e, tam rolünüz ne? Yani tam rol kral mısınız? Yoksa kral çevirmeci olacak? Nasıl ol- oluyor bu şekil?
Şöyle e, üç bin yedi yüz elli yedide ben e, Osiris'leri organize ediyorum.
Siz o serisi organize ettiniz.
Ve e, evet, Osiris'leri organize ediyorum ve e, Ben online olduğum sürece kralı ben tutuyorum. Ben yatarken veya başka bir işim çıktığında diğer kral arkadaşlara beş kişilik bir dönüşüm grubumuz var. Krallık dönüşümü. Bu şekilde dönüşümü sağlıyoruz.
beş kişilik.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Peki ne zaman bu oyunu başladınız? Yani Rise of Kingdoms'u?
Aa, yani yaklaşık bin üç yüz gün falan oluyor hesabımın tarihi. bin üç yüz gündür falan düzenli olarak oynuyorum.
Ee, peki e, şimdi e, böyle bir şey, bu takımı nasıl kurdunuz? Yani nasıl aklınıza geldi? Ya biz Top otuz ikiye giriyoruz yani. Ya e, hiç hayalinizde var mıydı?
Şöyle, şöyle oldu. Aa, Aslında hayalimizde var mıydı derken şöyle hani potansiyeli bilmek diye bir şey var mesela. Biz e, kendi potansiyelimizin farkındaydık ve biz sürekli tek bir plana sadık kalarak bütün maçlarımızı yaptık. Yani muhte bütün kendimize eşdeğer rakipleri de yendik ama yani altmış krallığı var, otuz beş altmış. Gruplarda sadece onlara yenildik. Onun dışında da zaten altmış sekiz bizden çok fazla güçlü bir krallıktı son on altı turunda. Orada elendik. Aslında tamamen plana dayalı. Yani plan üzerinden hareket ediyoruz. Benim tek işim onu organize etmekti.
Ee, yani e, bütün Osiris Lig'in bütün marklar her şey size aittir, doğru mu?
Evet, e, markları işaretliyoruz. İşte kendim rally liderliği yapıyordum aynı zamanda. E, doğru oyunculara sahiptik biz ve güven üzerine ba- gayet başarılı olduk ama sonunda gücümüz yetmedi ve elenmek zorunda kaldık.
Hmm, Yok gerçekten yani ben gurur duydum. Bir anda ben sizinle İngilizce konuşmaya başladım. Bir anda dediniz Türk'üm. Ee, inanın ki böyle sanki kafamda bir toz gibi bir şey oldu yani.
Evet.
Allah Allah. Başka bir krallık mı var Türk Krallığı Top otuz ikide? Çünkü gerçekten bu e, gurur e, verici bir şeydir. Yani ben seviyorum bu tarz şeyleri. O yüzden çok mutlu oldum. Peki e, buradaki takımı nasıl kurdunuz? E, Yani nasıl kurdunuz derken oyuncuları nasıl seçtiniz? Yani komutanlara göre mi yoksa sadece dostlukla?
Tabii e, hayır tabii ki e, K V K iki komutanlarında kullanıldığı için e, biz mecburen bir üyelerimizin hepsinden, yani T beş açık üyelerimizin hepsinden bir garnizon komutanı bir ve ralli komutanlarının setlerini istedik. Buna göre bir inceleme yaptık. E, ra- garnizon tutabilecek üyelerimiz vardı. iki üç tane. Onları garnizon, kendim dahil bir iki tane de ralli arkadaşımız vardı. Bunları da ralli olarak ayarladık ve biz mesela şey olarak gidiyoruz hani E, rally üzerinden oynuyoruz bütün oyunu. Diğer krallıkları bilmiyorum nasıl yapıyorlar da. Hani üç kıta sahadaysa en iyi rally kıtası olanlar sürekli binalar üzerine rally göndererek içine de garnizon komutanı koyuyoruz. Ya başarımızın sırrı tamamen bu.
Ya bu çok iyi. Yani bir takım kurulması ve o takımdan da yani kimse e, kararınızın ya herhangi bir şey, yani bir karar verdiniz, hiç kimse buna yani engel olmayacak şeklinde, gerçekten bu çok çok iyidir. Ben çok çok sevindim. Ee, peki buradaki bütün diyarlardan yani e, bahsedersem ya hatta buradaki ta- direkt Söbek diyarından e, nasıl bir duygu yaşadınız Top otuz ikiye girmesi için, yani nasıl bir e, duygu vücudunuza?
Ya şöyle e, e, hani Rise of Kingdoms'ta bir olay var mesela, bir savaş başlamadan veya Osiris Ligi başlamadan önce bir canlı e, Discord üzerinden konuşmaya giriyorsun. Biz orada kendimizi fazla motive ediyorduk. Yabancı arkadaşlar olsun, Türk arkadaşlar olsun. E, hani o duyguyu şöyle mesela altmışla oynadık biz. altmışa çok fazla güçlü bir krallık. Yani biz onlara bile direnmeye çalıştık elimizden geldiğince ama başaramadık. Çünkü adamlar imperium bir krallık. Aslında tamamen duygu yani. Birbirimizi motive etme şeklimizden dolayı bu başarı geldiğini düşünüyorum.
Doğrudur. Yani burada ben bakıyorum ha, baya baya güzel seksen yedi bir bir K, e, yetmiş dokuz e, iki K, seksen yedi bir K, yetmiş iki altı K, gerçekten çok sağlam bir şekilde yani üç bin beş yüz elli yedi bu e, takımları yenmiş. üç bin beş yüz otuz beş tabii ki bir, bir tık çok güçlü olduğu için ve üç bin e, yani üç bin beş yüz altmış sekiz güçlü olduğu için e, böyle bir olay ya tatsızlık yaşanmış.
Evet.
E, keşke top on altıya da girseydiniz. Ben çok daha mutlu olurdum tabii ki. E, birkaç tane sorum var. Özel değil tabii ki.
Evet.
En sevdiğiniz takım, bütün Osiris Lig, bütün e, diyarlardan en sevdiğiniz takım kim?
Ee, kendi diyarımızdan yani otuz beşi ben kendim de oynadığım için gördüm. Yani bir de zaten doksan üç G T'nin sürekli lig maçlarını izlerim.
Tamamdır. Peki e, hiç böyle bir motivasyonunuz düştü mü Top otuz ikiden yani böyle elenirken?
E, aslında bizde şöyle bir şey oldu. Biz o- otuz beş altmış sekizi yeneceğimize emindik. Hani fazla güven sonucu yenildik. Hani onları yeneceğimize emin gözüyle bakıyorduk. Herhalde bir yerde hata yaptık. Fazla özgüvenden dolayı yenildik ama güzel mücadele ettiğimizi düşünüyoruz. Yani maç da güzel geçti.
E, peki bu mu E, Doğrudur. Peki bu mücadele e, bitti e, ve kaybettiniz. E, nasıl bir ilişki yaşandı arkadaşlarınızla ilgili? Yani hepiniz aynı motivasyon ya aynı arkadaşlık ve dostluğu hala da devam ediyor mu? Ya kızgınlık yaşandı mı yani?
Yok, eee, şöyle, hani bu biraz garip gelebilir ama hani bizim bu otuz beş elli yedi gerçekten hani Türk Krallığı diyordu ama ben mesela e, içeride on beş yirmi tane Türk var. Diğer yabancı arkadaşlarımız da var. Onlar da gayet kaliteli. Şöyle e, yaş sınırı büyük otuz beş elli yedinin. Hani nasıl diyeyim, yirmi beş yaş üstü gibi düşünün. Ve insanlar olgun yani.
Doğrudur. Bu da güzel.
Yani olgunluğun çevresinde herhangi birbirimize teşekkür edip aynı tekrar oyunumuza dönüp Barbar Kalesi kesmeye devam ettik.
E, aynı şekilde devam ettiniz. Peki e, şimdi buradaki yani aranızdaki oyuncular kaç tanesi Türktü bu e, Osiris Lig takımından tabii ki?
Evet. Ee, yedi tanesi falan Türktü.
yedi Türk.
Ee, bir, evet bir tane arkadaşımız var işte e, Asyalı ama Amerika'da yaşayan bir arkadaşımız var, Vivia. O mesela çok olgun bir karakter. Krallıkta öncü krallarımızdan bir tanesi. Ee, onun biraz böyle bayan bir arkadaşımız, motive konuşmalar oluyor. Yani krallığın tamamı saygı, sevgi çerçevesinde bir şeydi. Osiris Ligi geçirdik ve başarılı olduk. Hani daha da başarılı olabilirdik ama son maçta biraz kendimize fazla güvendik. Umarım bir dahaki lig maçlarında daha iyi olur.
E, ben kendim yani kendi adıma söylüyorum. Gerçekten e, teşekkür ederim. Bir e, yani bir Türk olarak burada Osiris Ligi sonuç olarak yani e, yönettiniz. Top otuz ikiye girdiniz. E, bazen e, gerçekten çok zorluk var yani onun artık maç e, yani maçları her hafta kaç gün artık yapacaksınız. Yani sürekli yapması, sürekli mark, sürekli bu kadar oyuncuyu yönetmek hiç kolay iş değildir. Ee, sizi tamamen anlıyorum yani gerçekten başarılar diliyorum. Ve birkaç tane soru sonu olarak söylüyorum. Yani Osiris Ligi'ne katılmak isteyen oyunculara ne önerirsiniz?
Evet. Osiris Ligi'ne katılmak isteyen oyunculara ne öneririm? Başında eğer yönetecek kişinin gerçekten deneyime sahip olması lazım ki sizden nasıl takımı adına sizden nasıl faydalanabilirse hani yönetecek kişi en doğruyu o şekilde ayarlaması lazım ve bir plan dahilinde gitmesi lazım. Mesela örnek veriyorum. Obelisk'e bir rally açtığım zaman içinde onun mesela Selahattin Y S G rallisi gönderiyorsam içeride onun garnizonu muhakkak olması lazım. O garnizonu tutabilmem lazım. Biz bu şekilde oynadık. Bu şekilde başarılı olduk. Hani bunu da tavsiye ediyorum. Bu yöntem hani kendinden yüzde elli güçlü krallıklara karşı bile işe yarıyor ama yüzde altmış, yüzde yetmişe çıktığı zaman yani bir işe yaramıyor. O yüzden bu yöntemi tavsiye ederim. Yani bu benim plan, bizim planımızın başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde oynandığı zaman.
Doğru. Peki gelecek sezon için hiçbir e, hedefiniz ya bir planınız var mı şu andan söyleseniz?
Evet var. E, çünkü gelecek sezon biz e, Fetih komutanlarıyla oynayacağız ve şansımızın daha fazla olduğunu da düşünüyoruz. Hani başarı istikrarla geliyor.
Doğrudur.
Bu istikrarla devam edeceğiz ve gelecek sezon avantajımız Fetih komutanlarını ve aksesuarlarımızı da kullanabilmek olduğu için daha başarılı olur, olacağımızı düşünüyoruz. En azından son on altıya geliriz yine diye düşünüyorum.
Evet. İnşallah. Ve son sorum olacak tabii ki. Eğer Osiris Lig'in bir kuralını değiştirmek istiyorsanız, yani bir kral olarak Osiris Lig'in bir kuralı değiştirmek isterseniz o ne olacak?
Ee, komutan sınırlamasını değiştirmek isterim. Bir de e, mesela becerilerde hani güncelleme geldi ama becerilerin bazı iyi becerileri kullanamadık. Hani gitti kaldırıldı. Hani gelen becerilerin de değiştirilmesini talep edebilirim mesela.
E, tabii ki bunu kesinlikle kesinlikle ben e, not alırım ve Rise of Kingdoms'a kesinlikle kesinlikle iletirim. E, peki e, ve bu sizin e, tabii ki son sözü size bırakıyorum her zaman ben. Yani bir kral olarak üç bin beş yüz elli yediye ve bu başarıyı elde etmesi için sizin oyuncularınıza herhangi bir söz ya bir şey söylemek ister misiniz?
Ee, ben tek tek üç bin beş yüz elli yedideki tüm üyelere, tüm benim bir yıldır hiçbir şekilde kaos yaşamadan bu krallıkta iyi bir oyun deneyimi sağlayan bütün üyelere tek tek hepsine çok teşekkür ederim. Hepsi çok iyi insanlar. Yani ben kesinlikle insanları asla etnik kültürüne göre yargılamam. Türk, Kürt, Alevi, Alman, Hristiyan, Yahudi. Hepsi gerçekten çok iyi insanlar ve ben hepsinden minnettarım. otuz beş elli yedi gerçekten bir hani yaş olarak yüksek insanların seviyeli bir şekilde oyun oynayabileceği ender krallıklardan biridir. Yani bilmiyorum, ben daha önce böyle seviyeli bir krallığı denk gelmedim. En azından ben şanssızdım. Ama otuz beş elli yedide görmediğim kadar seviyeli, düzgün bir arkadaşlık ortamı var. Yani herkes durması gereken yeri biliyor. Sınır olarak. Bu çok iyi bir şey.
Doğrudur. Çok teşekkür ederim. E, vaktinizi ayır, e, yani vaktinizi ayırdığınız için e, çok fazla daha fazla videoyu da uzatmak istemiyorum. Yani bütün soruları cevapladığınız için bir kral olarak ben sizden teşekkür ederim. E, ve üç bin beş yüz elli yedi de gerçekten başarılar diliyorum. Yani çok mutlu oldum sizi tanıştığımıza. En azından bir krallık daha Türk kral, yani bir Türk oyunculara dolu bir krallık daha gördüğümden ben çok mutluyum. Özellikle de Top otuz iki, yani Osiris Lig'in Top otuz ikiye girmesi de benim için bir onurdur ayrıyetten.
Ben teşekkür ederim bu yayına davet ettiğin için. Hayatınızda, rok hayatınızda başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Herkese iyi oyunlar.
Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç bin beş yüz elli yedi birçok, yani takımdaki Osiris Lig takımındaki birçok oyuncusu Türktü ve demek ki biz de başarabiliriz ve bundan daha fazlası da tabii ki inşallah olacak. O yüzden üç bin beş yüz elli yedi başarılar diliyorum. Umarım sonraki Osiris Lig Fatihi olacak, e, şekilde. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.